60 Saniyede Dünya Klasikleri serimizde bugünün kitabı Oblomov. Oblomov, tembelliğin ve ertelemenin sembolüdür. Zengin bir Rus soylusu olmasına rağmen günlerini yatağında hayaller kurarak geçirir. Sorumluluklardan kaçar, planlar yapar ama asla hayata geçiremez. Çocukluk arkadaşı Ştolts ise onun tam tersidir. Çalışkan, disiplinli ve enerjiktir. Ştolts, Oblomov'u hayata katmaya, onun kabuğunu kırmaya çalışır. Ama Oblomov'un kararsızlığı ve rahatına düşkünlüğü hep ağır basar. Bir gün Olga adında güzel bir genç kıza aşık olur. Olga ona umut verir, geleceğe dair hayaller kurdurur. Fakat Oblomov yine karar veremez, adım atamaz ve bu aşk da elinden kayıp gider. Hayatının sonunda basit, sakin bir kadına, Afia'ya sığınır. Onun yanında huzurlu ama hareketsiz bir yaşam sürer ve Oblomov eylemsizlik içinde yavaş yavaş silinir gider. Roman bize şunu söyler: Hayat erteleyenlerin değil, cesaret edip harekete geçenlerin elindedir. Serinin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve sıradaki dünya klasiği için istediğiniz kitabı yorum atmayı unutmayın. Artık kaydırabilirsiniz.